İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sihirli ritüeller, sihirli dokunuşlar kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gene sizlerle faydalı olabileceğini düşündüğüm bir tane ritüel paylaşacağım. Şimdiden çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Sevgili dostlarım, eğer ki diş ağrısı, baş ağrısı ve benzeri ağrılar çekiyor iseniz, ne yaptı ne etti ama geçiremedi iseniz, bunların geçmesi için veya en aza inmesi için şifa ayetleri mevcuttur. Tabii ki herkes için bütün şifa ayetleri aynı anda, aynı düzeyde tesir edecek diye bir şey yoktur. Lakin şu an benim paylaşacağım dua arkadaşlar, eğer ki dişiniz ağrıyorsa veyahut da başınız ağrıyorsa veya herhangi bir yeriniz, karnınız olabilir, diş ağrısı olabilir, baş ağrısı olabilir ilk etapta arkadaşlar. İlaç kullandınız, geçmedi, ne yapacağınızı şaşırdınız ve arama motoruna diş ağrısı, baş ağrısı ve benzeri geçmesi için ne yapmam gerekiyor diye yazdığınızda benim kanal çıktı ise bir nebze de sizlere faydam olacaksa ne mutlu bana. Şehadet parmağınızı arkadaşlar ağrıyan yerinizin üzerine koyuyorsunuz. 3 kere başınızın olabilir, alnınız olabilir ya da ağrıyan dişinizin üzerine olabilir. 3 defa Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim diye 3 defa söyledikten sonra dördüncü defasında Bismillahirrahmanirrahim, Eûzu bi izzetillahi ve kudretihi min şerri ma ecidü ve uhaziru diye 7 defa okuyup nefes ederseniz, ağrıyan yerinize üflerseniz biiznillah şifa bulur. Biiznillah ağrıyan yeriniz <clears throat> hafifler, hatta çok tesirli olup ağrı birdenbire dinebilir. Tabii ki diş ağrısı çok kötü ama çok çok gerçekten çok kötü bir ağrıdır. Hiçbir ağrıya kesinlikle benzemez. Kabir azabıyla eşdeğer denildiğini zaten duymuşsunuzdur.
Söylemiş olduğum gibi arkadaşlar tane tane okumaya çalışıyorum. Tane tane söylemeye çalışıyorum anlaşılması için. Yani ağrıyan yerinizin üzerine dişinizin ağrıyan dişinizin üzerine şehadet parmağınızı koyduğunuz takdirde 3 defa Bismillahirrahmanirrahim. Dördüncüde Bismillahirrahmanirrahim. Euzu bi izzetillahi ve kudretihi min şerri ma ecidü ve uhaziru diye 7 defa. Yani dördüncüden sonra sayacaksınız arkadaşlar. 7 defa bu duayı okuyup her okuyuşta da nefes ettiğiniz takdirde ağrıyan yerinize biiznillah şifaya kavuşacak. İnşallah ve inşallah geçecektir. Yani dünya dualarla durmuştur arkadaşlar. Gerek ağrı gerek başka sorunlar. Tabii ki tıbben çaresini bulamadığımız zaman hemen manevi yönden bir sarılışa, bir arayışa geçiyoruz. Nette bir şekilde şifa ayetleri ve benzeri yazıp da karşınıza benim sayfam denk geldiyse ve beni izlediyseniz arkadaşlar şimdiden çok teşekkür ederim. Sizlere faydam dokunacaksa veya dokunduysa da arkadaşlar ne mutlu bana. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kötü yorum yapacak olanlara da şimdiden sesleniyorum. Her defasında olduğu gibi arkadaşlar. Hani izlemeyebilirsiniz. Ben bana faydalı ya da yararlı gördüğüm, kendim bile herhangi bir ağrı çektiğimde eğer ki uyguladığım dualar var ise ya da faydasını gördüğüm bir şeyler var ise ben olur, dostlarım olur, arkadaşlarım olur. Yani bildiğim, gördüğüm, duyduğum şeyleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ama kanalımı tabii ki zorla kimseye izletmiyor, dinletmiyorum. Yani şimdiden iyi yorum veya herhangi bir yorum ya da beğeni yapan, abone olan herkese teşekkür ederim. Olumsuz yorum yapacaklara hani olumsuz yorum yapana kadar izlemeyebilirsiniz ya da aniden çıkabilirsiniz. Burada faydalı olmaya çalışıyorum gerçekten. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Rabbimin şifası üzerinize olsun.